Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte anahtarı bul oynayacağız. Ama arkadaşlar e, şu anda yanımda Erva var. Onun sesi gitmiyor. E, ve şu anda ben ne yapıyorum kanka? Kafanı tutunuyorum kanka diyor. Kafam ben seni böyle uğraştırırım, baga sokacağım ha. Şimdi arkadaşlar bakın biz arka bahçeyi yapmıştık. Aslında ben mutfağı da yaptım ama arkadaşım yapmadığı için Erva e, ben ona yerlerini göstereceğim, size de göstermiş olacağım. Ben aslında şu an ormandayım. Ormanı da görmek istiyorsanız bir dahaki videoda izlemede kalın. Bir dahaki video yarın saat öğlen ikide gelecek. Bu arada. Kanka kapat şunu artık ya. Videomuzu başlayalım. Gel. Kanka arkadaşlar şimdi buraya çıkıyoruz. Kanka çık. Kanka yukarındayım. Dümdüz ilerliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın buraya çıkıyoruz. Ay. Buraya da çıkıyoruz. Şimdi buraya gidiyoruz. Buradan buraya diyor arkadaşlar araba. Kanka çete yazsana sen. Şimdi e kanka bak onu kullanma. Buradan buraya. Ona bakarsan benim ona bakarsan benim çift zıplamam da var. Onu da kullanayım istersen. Ay arkadaşlar düşersek yeniden geliyoruz. Kanka gel be. Gel. Kanka mora gel. <clears throat> Arkadaşlar o orayı yapmaya çalışırken ben de size moru göstereyim. Şimdi buraya giriyoruz. Ben buraya girmeye kanka mordayım. Kanka mordayım. Gel. Arkadaşlar ben buraya girmek için iki saat uğraştım. Hiç uğraşmaya da gerek yokmuş. Ben buradan girileceğini bilmiyordum. Bakın arkadaşlar şimdi zaten <clears throat> ben de hastayım arkadaşlar. Sesim böyle çıkıyor. Atladık ya, bu tarafa döneceğiz. Sonra buraya döneceğiz. Sonra buraya. Bak ben senin arkandayım. Burada buradan döneceğiz. Sonra tekrar buradan. Damlayı gördük. Damla kimse. Buraya döneceğiz. Arkadaşlar lazerlere değmememiz lazım. Bunlar pembiş lazer ama ben nefret ediyorum. Arkadaşlar benim oyun donuyor. Bakın arkadaşlar bunlar hareket ediyor. Bunlara değmememiz lazım. Bu hareket. En başa gidersiniz arkadaşlar derseniz. En başta neresi? Ee, <clears throat> mora girdiğimiz yer. Aha iki dakikada gel. Şimdi arkadaşlar bakın burası ay daha zor. Ölürseniz arkadaşlar bakın burada buraya geliyorsunuz. En başa gitmiyorsunuz.
Ay. Arkadaşlar son saniyeyle kaçırdım. Tamam. Gel kanka. Arkadaşlar ezan okunuyor. Sesi gelirse özür dilerim. Ay. Kanka hayır öyle değil. O anlamda değil ya, anlamıyorum. Arkadaşlar böyle şey. Bir de böyle. Bir de böyle. <laughs> Arkadaşlar ben burada çok yandım bu arada bunu yaparken. Çünkü arkadaşlar bir de tepemizde şey var yani, oraya dikkat etmemiz lazım. Bakın arkadaşlar Erva bile düştü yani. Ben proyum diyor ya. Ben mi sen mi? <laughs> Kanka çete yaz sen, çete çete. Hayır yazamam diyor. Üşeniyormuş. <laughs> Ay düşüyordum arkadaşlar bu arada. Hemen çıkıyoruz. Şimdi buraya, şimdi buraya. Hop şöyle, hop böyle. Evet arkadaşlar. Ha? Burada bende ok yok. Alayım ben. Neyse. Aldım. Ama ben de alıydım neyse. Anlamadım. Evet arkadaşlar. Şimdi Erva sen beni e, takip et. Oha. Baga soktum kanka. Kanka ben de girdim bu arada. Ben de lobideyim zaten. Dedim. Aa. Gel kanka. Gel. Kanka bu arada dedim derken neden bağırdım? Çünkü Erva kankam dedi ki lobide lobide lobide, benim de sinirlerim çıktı ha. Buraya çık kanka. Arkadaşlar siz de bu videoyu izleyerek mesela televizyonunuzda internet varsa bu videoyu oradan açarak ve telefonunuz veya tabletinizden oynayabilirsiniz. Ben telefonumdan oynuyorum. Tabletimi götürdük geri. Kanka neredesin? Kanka neredesin? Heh, burada mısın? Kanka gel bak. Şu uca gideceğiz bak. Şimdi buraya geldik ya. Şöyle uca. Bak şu sivri uca. Ay düştüm. Çift zıplaması olanlar arkadaşlar benim gibi böyle iki kere zıplayarak gidebilirler. Daha şimdi çıktım. Şimdi çift zıplaması olmayanlar buradan buraya. Kanka arkadaşlar şimdi bir tane sivri uca gideceğiz. Düşmememiz lazım. Buraya geleceğiz. Kanka hadi. Heh, gel. Şimdi arkadaşlar buraya çıkacağız. Ve buraya. Sonra bu uçtan buraya çıkacağız. Bakın arkadaşlar şimdi burada birkaç saniye bekleyeceğiz. Bakın şimdi anahtar gelecek buraya.
Kanka, kanka bekleseydin o benim yerime geliyordu neredeyse. Neredeyse. Arkadaşlar zaten e, ben de bak oldu neyse. Şimdi arkadaşlar buradan düşenleriniz için Erva gibi daha kolayını göstereceğim. Buraya geliyor. Burada tam içeri geliyor ve alırsın. Bakalım. Tamam kanka. Ben de seninle bir geliyorum. Neredesin? Burada. Arkadaşlar ben şu an her an ban yiyebilirim çünkü oyun çok kasıyor. Ay. Arkadaşlar bu arada şarjınız kaç yazar mısınız yorumlara, merak ettim. Benim şarjım yüzde yedi. Şarjda oynuyorum. Gene aşağı düşmüş ama onu almış arkadaşlar. Bakın buradan ilerledik ya, bu pembe bıçaktan maviye geliyoruz, alıyoruz. Şimdi de ah, ah düşeceğim. Arkadaşlar buradan atlamayın sakın çift zıplaması olmayanlar. Ee, geri gelsinler bu pembe bıçaktan. Sonra buradan mavi çatala geçsinler. Sonra sarı çatala. Sonra pembe yuvarlağa, işte neyse ne. Sarı bıçağa geçsinler ve yeşile. Ve sonra buradan böyle atlasınlar. Çift zıplaması olmasına rağmen atlayamıyorum ben. Neyse. Şimdi arkadaşlar gördünüz nasıl yapacağını. Şimdi bu bitkiye çıkıyoruz. Şimdi bu, bu şimdi bu. Neden kanka? Bir dakika. Şimdi Er, tamam. Kanka öyle şeyler. Kanka videodayız. E. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar benim şu an Robux'um yok. <laughs> Ah, üç yüz. Bakın arkadaşlar. Oha bakın bir dakika kanka. İlave iki yüz doksan ihtiyacım var. Bir üç yüz yirmi paketi satın almak ister misin? Ödeme yöntemini detaylı Roblox. Ne alaka? Almayacağım. Arkadaşlar altı bin para kaç Robux? Oha vermem. Bu üç bin kaç Robux?
Ben de bilmiyorum. <laughs> Bekle bakayım kanka bakayım. Bakamıyorum. Arkadaşlar bu arada on dakikamız olmuş. on dakikadır video çekiyoruz. Kanka şu anda kaç tanesini buldun sen? Aa kanka on dakikadır video çekiyoruz ve sadece dört tane mi gösterdik arkadaşlar? Ama bayağı da bir zordu yani. Arkadaşlar bir dakika babam e, telefon çalıyor, ona bakayım. Alo. E, ay alo. Şey arkadaşlar hmm, şimdi şey yapıyor. E, kanka nereye gidip bakalım? Aa benim kafam karıştı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane şurada var. E, şurada böyle bekleyerek. Tamam kanka biliyorum. Böyle buradasınız ya. O gelince böyle atlayın veya oradan Erva'nın dediği gibi yapın. Kanka gel bir tane daha göstereceğim. Bakın arkadaşlar şurada da bir tane var. Zıplaya zıplaya durursanız yani gelince alabilirsiniz belki. Bakın. Gördünüz mü? Evet kanka şimdi lobide bir şey göstereceğim. Bekle değil şimdi hemen. Ağlıyordum dedi arkadaşlar. Hadi kanka lobide. Gel kanka ya. Ee, bir tane daha arkadaşları gösterelim. Kanka bir tane arkadaşları bir tane daha gösterelim. Sonra videomuzu kapatalım çünkü çok uzun oldu. Kanka e, gel kanka bir tane daha gösterelim arkadaşlar. Videoyu kapatalım. Gel buraya. Gel. Arkadaşlar bakın ben burayı görmemiş. Görmemiştim derken içinde olacağı aklıma bile gelmemişti. Buraya geliyoruz. Giriyoruz. Ve arkadaşlar şuraya geliyoruz. Bakın burada bir tane var. Aldın mı kanka? Gel o zaman kanka burada bitirelim biz videomuzu. <clears throat> Arkadaşlar şimdi kaç anahtarı aldık almadık bilmiyorum. Ama aldıklarımızın hepsi Erva'da olduğu için söyle kanka kaç tane almışız? Tamam. Hepin, e, hayır. Niye videoyu tekrar başlattım? Evet arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Bizi izlediğiniz için like atı, e, teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Like atıp abone olmadıysanız abone olup like atarsanız beni mutlu edersiniz. Like like like.